Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Nethercraft serisine başlıyorum. Arkadaşlar bu serinin ilk bölümü. E, ileriki bölümlerde Kerem de gelebilir. E, neyse arkadaşlar e, hemen başlayalım. Arkadaşlar e, seri seriye bazı eşyaları e, Game Mode'dan alarak başladım. Çünkü bazıları craft edilmiyor. Bir iki tahta eşya aldım. Ama diğerleri craft edilebildiği için e, almam gerek kalmadı yani. Buradan beş tane tahta aldık. Ay işte odun aldık. Arkadaşlar buradan crafting yapıyoruz. İleriki sürümlerde umarım bunlardan falan tahta kılıç falan yapabiliriz. E, crafting table'ımız burada dursun arkadaşlar. E, arkadaşlar ben biraz daha odun toplayacağım ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar e, yani bazılarınız biliyordur illa ki e, Nether'da artık spawn point çekebiliyoruz. İşte bayağı bir odunumuz falan oldu. Bu bize yeter. Arkadaşlar e, buraya bir tane ev yapmayı planlıyorum şimdi. Arkadaşlar şu anda sürümüm bir on altı sıfır elli yedi. E, isterseniz siz de bu sürümü indirebilirsiniz. Neyse arkadaşlar e, hemen evimi yapmaya başlayayım. Arkadaşlar ev biraz küçük olabilir. Ço- sonra büyütebilirim. E, şimdi gaz falan var. E, o gazlar onun gibi yaratıklar olduğu için bir eve ihtiyacımız olacak. Zemini topraktan kalabilir. Amacım sadece yaşayabileceğim bir yer olması. Böyle küçük bir yer. Odunumuz yetecek mi? Yetmeyecek galiba. Evet arkadaşlar, e, odunumuz biraz tavan da yapalım mı? Tamam. Arkadaşlar biraz daha odun toplayalım. Yanlışlıkla buraya koymuşum da. Arkadaşlar e, neyse hemen odunlarımızı toplayalım. Arkadaşlar bu odunlar çok hızlı kırılıyor. Ee, yani ileriki güncellemelerde büyük ihtimalle düzeltirler bunu. Yani normal dünyadakinden daha hızlı kırılıyor. Neyse bu kadar odun yine yeter. Ee, şuradan hemen otuz iki tane yeter diye planlıyorum. Şuraya da yanlış koymuşum. Arkadaşlar buradan hemen tavanı yapalım.
Arkadaşlar şöyle büyütüyorum. Evet, bloğum yetecek gibi duruyor. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla neyse, spawn point'imiz zaten burada. Spawn point'imizi de öğrenmiş olduk. Neyse şuradan. Arkadaşlar çok fazla zombi pigman var. Şimdi bunları vurursam bunlar da bana bir şeyler yapabilir. Zaten onları vurmadan halletmeye çalışıyorum. Biraz zor oluyor çünkü sürekli duruyorlar. Arkadaşlar artık Nether'da altın toplayabildiğimizde ben altın falan toplayacağım. E, takas falan yaparız diye düşünüyorum piglinlerden. Bizim crafting table'da içeri koyalım. Acaba kapı yapılıyor mu onu merak ettim. Kapıya bir bakalım. Kapı yok arkadaşlar. Ha, yapılıyormuş, tamam. Yanlış demişim. Ee, ben hemen arkadaşlar kapımız da güzel olacak yani. Mis gibi <laughs> şöyle güzel bir kapı aslında. Aynen. Yani küçük bir yerimiz oldu neyse. Ee, crafting table'da hemen içeri koyalım. Arkadaşlar e, taş eşyaları falan geçmek için yeni bir maden türü bir şey var. Ee, arkadaşlar e, o maden şu an tam Türkçe haline getirilmedi ama e, ben ona nether taşı diyeceğim. E, onunla taş eşyaları yapabiliyoruz ve ben yine arkadaşlar evet e, maalesef çok burada da delik varmış. Arkadaşlar zaten spawn point'imiz oraya. Yatağa da ihtiyacımız zaten nether'a yatak koyulmuyor. Bir tane şey yapmamız lazım ama ben uğraşmadan direkt şey yaptım. Da bunları tahta kazmayla kazabilecek miyiz? Merak ediyorum. Evet arkadaşlar kazabiliyormuşuz ama hayır. Amacım zaten sadece kazma, kazıp kazılmanı öğrenmekti. Şimdi biraz keşfe çıkalım. Yani etrafta da bir şeyler var mı öğrenelim. Arkadaşlar burada bayağı bir orman gibi güzel bir yer. Ee, altın bulmaya çalışacağım. Altınlardan e, altın zırh falan eşyaları yapacağım. O sayede piglinler, piglinler bize saldırmayacak. Yani büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Ee, piglinler eğer altın bir eşyanız varsa, yani altın bir zırhınız falan varsa, ayakkabı bile olabilir. Size saldırmıyor. Bize dört tane normal altın lazım. Ee, yani bundan otuz altı tane lazım. Bunu altına çevireceğimiz için normalini.
Bayağı bir toplamamız gerekecek. Ama bu sayede bize piglinler saldırmayacak. Çünkü saldırırlarsa videoda biraz sıkıntı olabilir falan. Arkadaşlar gaz sesi geliyor yakından. Arkadaşlar Nether biraz nasıl diyeyim, ee, bayağı bir karanlık. Evet arkadaşlar, ee, bu altınları toplamaya devam ediyorum. Düşündüğümden daha fazla çıkıyormuş. Belki altın kazma falan yapabiliriz. Altın eşyalar normalden daha güçsüz ama altın kazma bayağı bir hızlı kırıyor. Evet, otuz yedi tane oldu. Ben e, bunları çevireceğim. dört tane falan normal ediyor. Bayağı bol bulunuyormuş ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz böyle girebilecek, girebilir lafın içeri ama ileriki bölümlerde umarım onları hallederiz. Şimdi biz buradan normal altına bir bakalım. Altın, evet, dört tane yapabiliyoruz. Bunu da zaten zırh yapacağız. Ee, bir tane ayak zırhı. Tamamen bize piglinlerin falan saldırmaması için. Gördüğünüz gibi yarım koruyor, çok az koruyor. Ee, artık piglinler bize saldırmaz. Onlarla alışveriş de yapabiliriz. Şeyler toplayarak falan. Altınlarla. Zaten etrafta çok fazla var. Ben biraz daha odun toplayıp keşfe çıkacağım. Bayağı bereketliymiş yani nedir? Düşündüğümden daha iyiymiş yani. Arkadaşlar dediğim gibi benim Nether taşı diyeceğim ama ee, bilmiyorum tam Türkçesini, İngilizce olarak eklemişler. Tabii yeni gelen eşyalar zaten Minecraft'ta genellikle İngilizce olarak eklenir de o, o vadi gibi şey bulabilirsem ee, taş eşyaları falan geçiş yapabiliriz. Ee, şimdilik arkadaşlar arkadaşlar ah, gözüne bakmayacaktık. Neyse, tamam. Neyse arkadaşlar, videoyu teknik bir aksaklıktan dolayı durdurmak zorunda falan kaldım. Ee, arkadaşlar şimdi tam ne yapacağımı bilmiyorum da biz şu ee, zırhı Evet arkadaşlar, e, zırhı çıkardım. Arkadaşlar çünkü bilmiyorum, yani altın eşyalar fazla hızlı bitiyor. Arkadaşlar şimdi tam ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, şu eski portallardan falan bulabilirsem çok güzel olur. Öyle eski portal gibi şeyler bulunabiliyor Nether'da ama yani yakık yıkık gibi. Ee, onların yanında sandık bulunuyor. Onlardan çok güzel şeyler çıkabiliyor. Arkadaşlar şimdi aşağıya dönelim. Zaten envanteri koru olduğu için gerekirse ölürüz. Evimizi bulmak için. Şuradan oraya atlasam çok hoşuma gider mi? Atlayalım da. Evet, o kadar kalbimiz gitmedi. Ee, yemek sorununu da yabani domuzlardan falan karşılamayı düşünüyorum. Domuz eti falan yerim işte. Çiğ domuz eti falan. Ya buradaki mantarlardan yeniyor mu yenmiyor mu bilmiyorum. Galiba çorba halinde yeniyor. Gerçi açlığımız da yok da neyse. E, durursa envanterde büyük ihtimalle çorba halinde yenir. Arkadaşlar e, şu an keşif yapmak için çıktım. Hani etrafta böyle vadi bir şey varsa diye. Çok bir şey göremiyorum da gerekirse altın toplamak bile iyi bir şey yani. Siz duymuyor olabilirsiniz ama gaz sesleri falan geliyor. O yüzden ben buradan biraz uzaklaşacağım. Arkadaşlar. Yakında gaz var. Evet arkadaşlar, biz buradan uzaklaşalım derken ne geldi oradan? Slime. Öldü. Magma slime geldi. Ee, neyse. Arkadaşlar şu an keşif yapmayı planlıyorum. Orada kocaman bir magma küpü var arkadaşlar. Evet, Nether'da survival'ın zor kısımları da bu işte. Büyük ihtimalle şu an öleceğim. Ve iki kalbim kaldı. Ve öldük. Ee, arkadaşlar e, e, videoda çok videodaki bazı aksaklıklardan dolayı özür dilerim. Ee, devam edelim o zaman. Şimdi şu atlasam zaten ölürüm. Buradan aşağı inmek biraz sıkıntı olacak ve etrafı keşfetme konusunda da bir sıkıntım var.
Şimdi zombi pigmenleri de alsam onlar beni öldürür büyük ihtimal. Bunlardan altın elde edebilirdim de. Evet, aşağıda bir magma küpü var. Galiba. Yok. Lav mıydı o? Evet. Magma küpünün partiküllerini gördüm de. Partiküllerini de. Ee, arkadaşlar. Evet, burada bir magma küpü var. Hemen atalım dedim. Düştü. Şunun konuşan şeyi alalım. İşimize yarayabilir. Yakında bir şeyler göremiyorum. Arkadaşlar bir daha ufak ufak videonun sonlarına geliyorum. Arkadaşlar bir dahaki bölümde o vadiyi bulmaya çalışacağım. Eğer bulabilirsem ve arkadaşlar evet, burada bir tane gaz var. Al şu ama atıyorum da vurmuyor. Evet arkadaşlar, evimizi büyütebiliriz. Fırın falan yapabiliriz eğer o vadiyi bulursak. Orada o vadide tonla bayağı bir tonla bayağı bir e, o taşa benzer şeyden var. E, Nether taşından. Arkadaşlar tam Türkçesini bilmiyorum. Çünkü yazmamışlar. E, Minecraft'ta şu an İngilizce olarak geçiyor. Yeni bir item olduğu için. Yeni sürüm gelirse indiririm diye düşünüyorum. İleriki bölümlerde dediğim gibi Kerem de katılabilir. Ee, biraz da odun toplayacağım. Arkadaşlar şunu tahtaya çevireyim. Ve öldür öldür. Öldür. Ay evet. Yani Enderman'lerin arkadaşlar sinir bozucu sesleri var zaten. Enderman'e falan vurarsanız çıkabilecek sesler. Şuradan arkadaşlar e, ben ölüm zaten, burada bana rahat yok. Arkadaşlar e, videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bir dahaki videoda ne yapmamı istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.